Evet, şu anda lichess.org özel canlı yayındayız herhalde. Bu arada ilk defa canlı yayın yapıyorum. Bakalım. Şu son ayarları da yapalım. Tamam, bunları yaptık. Bu arada yayın ödüllü olacak. Bunlarda sıkıntı yok. Tamamdır. Ekranımı paylaşayım. Tamam. Evet, lichess.org özel canlı yayınımıza şu anda başladık. Canlı yayın anlatarak oynuyoruz olacak. Aralarda sorduğum soruları da ilk cevap verenlere ödüller olacak. Chat'e yazalım. Bu arada kendimi de şuraya alayım. Nereden alınıyordu o ya? Şuradan. Bakalım şuna. Tamam. Donma var mı bu arada? Sesim az geliyorsa falan. Yayın iyi görünüyor şu anda. Şu anda güzel gibi. Şu kendimi onu nasıl alıyorum ben ya? Onu bir bulayım. Bu arada Lichess'ten de şu an yayınımıza girebilirsiniz. Aynı zamanda şu an Lichess'te streamer'ım. Yani canlı yayın yapıyorum. Buradan kontrol edelim hatta. Şu an görünürse. Görünmez bu kadar da. Aynen. Şu an yayında olduğumuz için. Bakalım.
Hafiften bir donma var gibi. Şuradan. Evet, hemen bir 5+3 maçımızla başlayalım. Bu arada artık kendi hesabımdan yapacağım. Evet, rakibimiz PP50. Bakalım. Tamam, oynuyor. 5+3 bir tane. 1905 oldu bu arada kuralım. Galatasaray. <laughs> Galatasaraylıları yoruma bekliyorum. Videoyu beğenirseniz sayımızı verelim. Ben de Galatasaraylıyım. Burada bir C5 oynayalım. Şimdi evet. Sicilya oynayacağım. Rakibimiz D4 yaparsa C çarpı D4, at çarpı D4. Yanmadı. At C6. Bu açılışın temel fikri. At F6 geleceğim. Daha sonrasında D5 süreceğim. Ve rakipten merkezimizi alacağım. Burada bu şekilde bir hamle var. Rakibimiz şimdi E5 süremiyordu. At G4 ile piyon alabiliyordum. Vezirle korursa vezir C7 piyon alıyorum. Burada D5'imizi sürüyoruz. Evet, at D2 yaptı rakibimiz. Burada kırabiliriz. Ay, kırabiliriz diyorum. Çok özür dilerim. File 7. Bu arada aynı zamanda Lichess'te de yine ilk yayınım. Yani başka bir kanalda falan hiç yayın yapmamıştım. O yüzden biraz dilim sürtebilir heyecandan. Lütfen kusuruma bakmayın. Bir daha bir yayını kontrol edelim. Evet, bir bakalım. Tamam, şu anda iyiyiz. Sıkıntı yok. Evet, rakibimiz kıralım. Daha sonrasında rokumuzu atacağız. Bakalım. C4'de şimdi ne yapabiliriz? Kısa rok atalım. Rakibimiz kırdığında ama muhtemelen olmuyor. D4 oynayalım. Daha sonrasında kısa rok atalım. At F6 ile rakibimizin merkezini ele geçiririz. Bu sanki daha mantıklı bir fikir gibi. Rakibimiz at E4 gelebiliyor. Ama biz ona dediğim gibi at F6 yapacağız. Zaten C5 piyonumuz da zayıf değil. Ya boşta değil.
Evet, dediğim gibi buna yapabiliriz. Atacağım. Şimdi fil G5 oynayabilir. Ona kıracağım basitçe. Rakip de kırdı. Biz de kıralım. Şimdi kısa atacağım. Zaten fikrim buydu. Ha, bunu yaptı. Çok bir şey yapamıyoruz zaten burada. At E7 gelelim. Kısa attıktan sonra yine at F5 falan geliriz. Atımızı güzelleştiririz. Bakalım. Evet, rakibimiz yok, fil G5 geldi. Bunu niye yaptı? Ha. Ben kırarım buna, bir şey olmaz herhalde ya. Tamam, şimdi yok mu atalım? Yoksa atımı kovalım. İlk atı kovmak sanki mantıklı gibi. Bu arada çok özür dilerim. Masa çok kaydı. Şu anda güzel gibi. Bakalım. Rakibimiz at F3 oynadı. İşte biz buna şimdi kısa attıktan sonra at G6 oynayabiliriz ya da at F5 oynayabiliriz. Bu arada videoyu ilk yorum atan kişiye de sürpriz bir maç teklifim olacak. Onunla da bir maç yapacağım. Onu da şuraya yazalım. Şu şekilde yapalım. Evet, rakibimiz H3 oynadı. Biz buna ilk başta filimizi çıkalım. Daha sonrasında vezir D7 ile H3 piyonuna baskı yapabiliriz. Ya da at oynayabiliriz. At F5. Ama at F5 muhtemelen file 6'da kötü kaldığı için iyi olmaz. Rakibimiz de at F5 geldi. Muhtemelen bizim vezir D7'mizi kesmek istedi. Aynı zamanda da şu anda B7 piyonuna bir saldırısı var. Tamam, biz B7 piyonuna basitçe koruyabiliriz. Sıkıntı olmuyor. Daha sonrasında belki vezir B6'da biz rakibin B2'sine saldırı yapabiliriz. Bakalım.
Ses kalitesini bir daha kontrol edeceğim. Demin iyiydi. Sıkıntı yoktu. Bu arada rakibimiz de hamlesini yaptı. Tamam. Şu anda iyi. Bu arada yine tekrar ediyorum. Videoya ilk yorum atan kişiyle bir maçım olacak. Bu maçtan sonra zaten o maç olacak. Çok uzatmayacağım yayını. Ama amaçlı bir yayın gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde. Videoya ilk like atan kişiyle de bir tane videom olacak. Bu da sürpriz olsun. Bakalım kanalda değişik değişik şeyler. Bu arada artık kendi turnuva yapacağız. Bir tane gece belirleyeceğim. Muhtemelen o gecede yaklaşık bir 1,5 saatlik bir turnuva olacak. Arena turnuvası. Evet, rakibimiz Vezir F3 geldi. Bu videoda bu arada bayağı bir şey söyledim. Kanala alakalı spoilerlar verdim. Vezir F3'ten ne yapabiliriz? Yani emin değilim. Zaten rakibimiz şu anda bir şey istemiyor. B7 piyon istiyor. Basitçe B6 yapalım isterseniz. Rakibimizin isteğini koruyalım. Şu anlık bir yorum atan yok. Bakalım. Lichess.org'daki ilk yayınım. Ya genelde Lichess.org'da org'dan devam edeceğim zaten. Burada kırsam, rakibim de kırdığında filmi ata G6'ya otursam bir şey olmasa herhalde. Boşuna kırmama gerek yok. At G6 oynayacağım ben. Bu arada videoda, bu videoda değil, ben yanlışlıkla bu videoda yazdım. Önümüzdeki videolarda canlı yayınlarda, yine turnuvalı canlı yayınlarda dediğim gibi sorduğum sorulara cevap verenlere ödüller olacak. Bir de çekiliş yapacağım. Çekilişte 3 tane yapacağım. O 3 çıkan 3 kişiye moderatör yapacağım. Kanal moderatörü. Şu şekilde yapalım. Daha sonrasında fil D7, fil C6 gibi hamlelerim olabilir. Süre olarak öndeyiz zaten, bir sıkıntımız yok. Tamam, fil D7 yapalım.
Rakibimiz şu anda bir şey yapamıyor. Kale E8 yapabilir. Yapmadı. Zaten bir şey çıkmıyordu kale E8'e. Biz bu hamleye ne yapalım? Ben şu her şeyi yapacağım. Hem rakibin at E5'ine muhtemelen aynen dediğim gibi at E5 oynadı. Ne yapabilirim ya? Birazcık normal şu anda konum. Çok bir öndeliğimiz yok. Burada ben kale F6 gelsem çatal diyorum. Bu zaten olmuyor. Tamam, sıkıntı yok ya. Ben kıracağım bunu. Evet, tamam. Buna şimdi mesela şunu yapsam ne oluyor? Sanki bir şey çıkaramıyor gibi. Şu anda rakibin istediği çok da bir şey yok. Bu arada kanal için sloganlar yapacağım. Mesela Yasin Emrah Yağız'ın işte bu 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 gibi. Ya da Satranç TV'nin dümene geçtik videoları. Ya da işte Cem Gündağ'ın, Cem Gündağ değil zaten ya kimdi ya, Cem Kan Gökerkan'ın Vamos Sergio Ramos. Bakacağız. Ama bakacağız. Güzel olabilir ha. Şimdi böyle yapalım. Rakibin şu anda bir isteği yok zaten. Ben basitçe şah F8 gireceğim. Kırdı. Şey yapamıyor. Benim şeyim şu an daha merkezde kaldı ya şu şekilde. Rakibimiz F5 oynadı bu arada. Ben burada G6 oynayacağım. Muhtemelen şimdi F6 oynayacak. Orada G5 oynayacağım. Daha sonrasında şah G6 ile rakibimizin F6 piyonuna baskı yapacağım. Eğer tabii oynarsa. Oynamadı. Tamam, buna kırabilirim artık. Kırmamı engelleyen bir şey yok. Bir şah çekelim. Tamam, şahımıza yaklaşalım. Bundan sonra canlı yayın yapmak daha keyifli ya. Yani lichess.org'da streamer olduğum için artık oradan da görünüyor. Oradan da gelip videoyu izleyebilirsiniz bu arada. Oradan da beni beğenmeyi unutmayın. Videolar gelecek çünkü. Orada da bir kitleye ulaşmam lazım. Ya bu arada abi beğeni sayımız ve video kanalıma abone olan kişilerin sayısı çok düşük. Lütfen biraz abone olmaya gayret edin. Çok bir şey değil ya. Bir saniyelik tık.
Böyle abonelik şeylerinizi götürüyorsunuz. Oluyor bitiyor bu kadar. Bunun bir zorluğu yok diye düşünüyorum sizin açınızdan. Siz o kadar satranç oynuyorsunuz yani beyninizi yoruyorsunuz. Bu mu zor? Tamam, şahımızı gelelim. Şimdi merkezleştirmeye çalışıyorum şahımı çünkü oyunun sonunda benim ihtiyacım olacak. Şu şekilde iyice yaklaştıralım. Tamam. Sıkıntı yok. Ya rakibim bir şey çıkaramıyor zaten. Sadece bir almamız var. O da herhalde bilgisayardan kaynaklanıyor. Biraz havaya kaldırayım. Altı fena ısındı çünkü. Hem yayın yapıyorum hem Lichess'ten şu an yayın var. Özür dilerim bu arada. Kamerayı titretiyor olabilirim. Bakalım. Bu arada bilgisayardan ses geliyor olabilir. Onu nasıl çözeceğimi bulamadım. Yakında kulaklığım gelecek. Yeni bir kulaklık aldım. Artık onunla bakacağız. Bakacağız. <laughs> Hadi bakalım. Şu görüntünün yerini değiştirsem aslında güzel olacak. Yani şu an mouse'un imlecinin olduğu yerlere, hatta şuraya falan koyabilirim. Şu bölüme, hamlelerin olduğu bölüme. Tamam, şimdi şah G6 yapalım. Rakibin H5 gibi hamlelerine şah G7. Şimdi rakibim artık 7. hatta yine yatıya inemiyor. Böyle gelelim. Arkadan piyonlara saldırmaya çalışacağım. Şimdi kale F5 gelebilir rakibim. Ona kale E3 geleceğim. Ama gelmeyecek muhtemelen, çok düşündü. Rakibimiz kalpten gidiyor. Rakibimiz. Abi. Vallahi hiç aklımda değildi. Bir baktım 3-2-1 gitti. Çok değişik bir maç kazandık. Puanımız da 1910 oldu. Son konum bilmiyorum. Belki rakibe kazanç olabilir. Belki berabere olabilir. Emin değilim. Evet, berabereymiş. Abi bu nasıl bir maç? Vallahi oyun sonunda ben gider diye düşünüyordum bu maçı ya. Vay be.
Vallahi. Kendimi kutluyorum. <laughs> Nasıl yendim bu maçı ya? Vallahi rakip hata yapmasaydı ya yenemiyordum zaten. Bakalım yüzde kaçla oynamışız. Alerjim tuttu yine. Toz alerjim var. Bu arada bayağı bir zamandır video atmıyordum. Çok özür dilerim sizden. Çünkü bir köye gitmiştim. Bakalım. Bir ara rakibimiz öne geçmiş. Bu arada iyi oynamışız. %92, bunu arttırmaya yine çalışacağız. Bir tane hatamız var. O da şu tarafta. 2.1'e çıkarmış da rakibimiz kaleyle şah çekti. Burada birazcık konumuz sıkışık kaldı. Atı yeri yerine filini çık diyor. Daha sonrasında rokunu atarsın diyor herhalde. İşte ben bu hamleden çekindim biraz. Ama hiçbir şey çıkmıyormuş ya. Ya ben şöyle olur. Bir daha da rok atamam diye düşünmüştüm. Ama vallahi hiçbir şey çıkmıyormuş. Oynanabilecek bir hamle. Ama insan gözüyle bakıldığında benimki de çok şey görünmüyor. Evet, buraları güzel oynamışız zaten. Oyun sonunda da beraberliğe doğru gitmiş. Evet arkadaşlar, mükemmel bir maçtı. Canlı yayında da inşallah izlersiniz. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Videomu beğeni atmayı unutmayın. Bu video bir yorum olmadığı için maalesef maç yapamayacağım. O zaman hadi görüşürüz diyorum. Hoşça kalın. Satrançta kalın. Bay bay.